İyi günler, kolay gelsin.
Merhaba.
Ben immün aferez plazma bağışlamak için gelmiştim.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun formumuzdan doldurabilirsiniz.
Şu tarafa.
Biraz rahatlama yapın.
Hı.
Kolumuz bu şekilde kalsın şimdi. Daha rahat bakmanızı rica ediyorum.
İtibaren bana listeleri müdürlük ayarlayacak. Üç tane personel
Sağlık Bakanlığımızla birlikte Kızılay, Hacettepe Üniversitesi ve Bilim Kurulumuz immün plazmanın nasıl uygulanacağı, nasıl toplanacağı, kimlerden alınabileceğiyle ilgili ciddi bir algoritma ve rehber hazırladı. Bu süreden sonra Sağlık Bakanlığımızın Bilgi İşlem Dairesi ile Kızılay'ımız entegre bir şekilde çalışarak iyileşen vakalarımızdan, uygun olan vatandaşlarımızdan immün plazma bağışlarını kabul etmeye başladık.
Sağlıklıysa vermiyorum değil mi? Bu hastalar için yoksa vermiyorum.
Türkiye'nin pek çok bölgesinde, özellikle de pandeminin yoğun olarak yaşanmış olduğu bölgelerimizde bu konularla ilgili plazma farez merkez sayımızı ve bağış nokta sayımızı artırarak vatandaşlarımızın bu konuyla ilgili bilinçlendirmesini sağlayacak kamu spotlarıyla ve iletişim araçlarıyla beraber bu faaliyetimiz başarılı bir şekilde başladı ve devam ediyor.
on dört geçmiş olanlara bakanlık bize bir liste verdi. yirmi beş kişi.
Ama istemeleri önemli değil mi hocam? Gönüllü yani.
Bakanlığımızın bize vermiş olduğu listeden yaklaşık on beş bin dokuz yüz kişiyle temas kurduk. Bu on beş bin dokuz yüz kişiden yaklaşık dört bin iki yüz otuz altısı şu an itibariyle verebilecek durumda olduğu ve bu bunların büyük bir kısmı, yani yüzde doksan beşi verebilecek olanların yüzde doksan beşi gönüllü olarak plazma bağışında bulunmayı da bu anlamda kabul ettiler. Şu ana kadar Kızılay merkezlerinde bin iki yüz yetmiş beş bağışçımız bin altı yüz elli sekiz kez plazma bağışladılar. Bazı bağışçılarımız birden çok kez, üç, üçe kadar bağışlayabiliyorlar biliyorsunuz. Ve bu toplam bağışlardan, yani bin altı yüz elli sekiz bağıştan üç bin dokuz yüz yetmiş immün plazma bileşeni elde ettik. Kızılay dışında da Özellikle eğitim ve araştırma hastanelerinde plazma e, farez e, yapabilen, aferez merkezi bulunan merkezlerde de kan bağışları e, kabul ediliyor biliyorsunuz. Burada da yaklaşık dört yüz yirmi yedi adet e, bağış alındı ve bin civarında immün plazma e, bileşeni e, bu anlamda elde edilmiş oldu. Türkiye genelinde e, baktığımızda bin yedi yüz e, civarında immün plazma bağışı alındığı e, ve e, yaklaşık beş bin e, civarında da e, immün plazma bileşenini elde edildiğini görüyoruz. E, şu an itibariyle e, özellikle iyileşen sayısının fazla olması ve iyileşen vatandaşlarımızın yüksek oranda e, immün plazma bağışı yapıyor olmasından dolayı e, bekleme listesinde kimse kalmadı. Yani biz artık günlük ihtiyacı günlük bir şekilde karşılar e, durumdayız. Herhangi bir hastaneden e, Kızılay'a immün plazma talebi yapıldığı anda e, o plazma e, karşılanıyor. E, onunla beraber stoklamaya da başladık. E, niye stokluyoruz? E, çünkü e, bu e, koronavirüs pandemisinin nasıl bir e, eğilim göstereceğini, nasıl devam edeceğini dünyada kimse bilmiyor. Dolayısıyla eğer kalıcı olursa, eğer e, yaz aylarındaki e, normalleşme sürecinde oluşabilecek bir takım e, bulaşlarla ikincil bir dalga e, bu anlamda Eylül, Ekim e, gibi ülkemize gelirse e, elimize e, immün plazma e, bileşeniyle, hazır immün plazma bileşeniyle e, bu anlamda girmiş e, olacağız.
Biz her zaman normal kan bağışında da uyguladığımız cilt temizleme, hı hı, cilt temizleme uygulaması.